Merhaba arkadaşlar, yeni konumuz hücrenin iskeletleri. Şimdi hücreyle ilgili aslında birçok şey söyledim size. Mesela sitoplazması var dedim, sitoplazmanın içinde organeller var dedim, çekirdeği var dedim çoğunda. Peki acaba bunlardan mı ibaret hücremiz? Değil. Araları dolduran hücre iskeletleri de var. Peki bu iskelet acaba ne işe yarıyor? Mesela ben o kadar şey anlattım size. Biriniz sormadınız. Hocam çekirdek nasıl tam ortada duruyor merkeze yakın? Veya biriniz demediniz hücrenin şekli nasıl böyle sabit kalıyor? Veya bazen nasıl değişiyor amip mesela yürürken, amipsi hareket yaparken? Veya bu hücrenin içerisindeki organeller nasıl yer değiştiriyor? Oradan oraya ayakları mı var bunların, nasıl gidiyor? Kromozomlar mesela hücre bölünmesinde oradan zıt kutuplara çekiliyor bilmem ne. Bunları nasıl yapıyor? Biriniz sormadınız. Aman dediniz, önemli olsa hoca anlatır nasıl olsa. Önemli ve hoca anlatıyor. Hadi bakalım. Hücremizde 3 çeşit iskelet vardır gençler. Mikrofilament 1, mikrotübül 2, araflament 3. Şimdi bunlar teker teker işleyeceğiz. Ne işe yarıyorlar? Yapılarında ne var? Yapıları nasıl? İlk önce mikrofilament. Birinci hücre iskeletimiz mikrofilament. Mikrofilament dediğimiz aktin proteinlerinden oluşuyor. Şu her bir boncuk aktin protein birbiri üzerine aktin proteinler böyle sarmal bir yapı oluşturmuş, esnektir gençler. O halde yazıyorum birinci özellik olarak proteininin ismini aktin protein. Esnek dedim ikinci özellik. Bir de en önemli özelliklerinden birisi en inceleri. Hani 3 tane sayacağım ya, bunlar arasında en incesini neymiş diyeceğiz? Mikrofilament. Aklımızda nasıl kalsın? Mikro. Mikro zaten yeterli bir ipucu. Mikrop kadar ince. Peki. Nerede bulunuyor mikrofilamentler? Bunlar bütün ökaryotların sitoplazmasında bulunur. Diğerleri için farklı şeyler söyleyeceğim. Bunlar temel özellikler. Peki sıra geldi ne işe yarar? Yani çok daha önemli bir kısma. Birincisi, hücrenin şeklinin değişmesini sağlar. Diyeceksiniz ki hocam ya hücre şekil mi değiştirir? Değiştirir bazı hücreler. Mesela sizin çok iyi tanıdığınız bir hücre. Bu bir amip. Amip diyelim ki hareket etmek istiyor. Şu tarafa doğru gidecek. Bunun ayakları mı var? Yok. Bu ne yapıyor? Şurada sitoplazmik hareketlerle gidiyor. Ne demek bu? Veya başka bir şey söyleyeyim. Şurada besin var. Bu besini nasıl alacak kendi içine? Hani hücre içi sindirim yapacak ya bu. Ne yapıyordu? Şu ön taraftaki uzantılarını birazcık ileriye doğru götürüyor. Birazcık daha götürüyor.
Birazcık daha hop ne yaptı? İçeriye almış oldu bunu. Peki nasıl oluyor da işte şuradaki uzantıları ilerletebiliyor? Buna sitoplazmik hareket diyoruz veya yalancı ayaklarıyla besini fagositoz etmesi diyoruz. İşte bu işi yapan bizim mikrofilamentler. Yani tabiri caizse içeriden şu hücre zarını ittiriyor, ittiriyor. Ne yapıyor? Birazcık daha sitoplazmayı ittiriyor. Sonra arkasını getiriyor. Sonra birazcık daha önden ittiriyor. Arkasını getiriyor. Tıpkı şey gibi, emekleyen bir bebek gibi. Bebek kollarını öne doğru itiyor, arkadan bacaklarını getiriyor. İşte bunu sağlayan neymiş? Bizim mikrofilamentmiş. O halde birinci örnek, yani şuraya en önemli görevini yazdık. Şimdi bunun örneklerini vereceğiz. Birinci örnek olarak amipsi hareket diyebiliriz. Şimdi sıra geldi ikinci örneğimize. Amipsi hareket diye yazdım örneklerden birincisini ama şunları da ekleyelim. Çünkü bunları da anlattım. Amibin içeriye doğru mesela besini almasına endositoz adını veriyoruz. Bunları hücre zarından madde alışverişi konusunda anlatacağım. Şimdilik şöyle kabaca şöyle bilin. Büyük molekülün hücre içine alınmasına endositoz adı verilir. Ama büyük. Büyük bir molekülün hücrenin dışına atılmasına ise egzositoz, exit, egzositoz adı verilir. İşte yani amipin beslenmesi dediğimiz endositoz veya atıkların dışarıya atılması dediğimiz egzositoz. Bu hareketler neyle yapılıyor aslında? Amipsi hareketle, yani şu yalancı ayaklarla vesaire, bunlarla yapılıyor. İkisi de aslında birbirine benzer örnekler. Peki üçüncü örneğimizi geçelim. Hücre boğumlanması. Şimdi hücre bölünecek diyelim. Önce hücremizi çizelim. Şu da 4 tane kromozom çizeceğim. 3, 4. Bu kromozomlar yukarıya doğru kutuplara, yani zıt kutup diyoruz değil mi? Şu ipliklerle çekilecek. Çekilecek de hücre normalde yuvarlak duruyor. Biraz sonra kromozomlar çekildikten sonra yani şuradaki hücre zarları içeriye doğru gelecek, gelecek, yani boğumlanma dediğimiz işte budur. Ondan sonra içeriye doğru tamamen geldikten sonra da pıt diye kopacak, iki farklı hücre olacak. Ovalleşince artık burası birazcık boşalmış oluyor. Hücre zarı artık ben boğumlanabilirim diyor. Sonrası da malum dıştan içe doğru bir boğumlanma olur ve pıt kopar, iki tane yavru hücre oluşur. Bir diğer örneğimi anlatıyorum. Bu da şöyle düşünün, şurası bizim bağırsağımızın içi olsun. Yediğimiz içtiğimiz şu yönde gidiyor diyelim. Şurası çıkış malumunuz. İşte şunlar da sindirdiğimiz besinler. Şimdi bu besinler çıkıştan çıkmamak için bu bağırsağın şu tarafına bakan hücreler, buna epitel hücreler diyoruz. Bu hücreler tarafından emilmesi gerekiyor. Emilenler kana geçiyor. Emilmeyenler de dışkı olarak dışarıya atılacak. Şimdi şu epitel hücreler işte böyle dümdüz durmuyor. Şurasını büyütüp size göstereyim mi? Göstereyim. Hadi bakalım. Şu şöyle durmuyor. Nasıl duruyor biliyor musunuz?
Şöyle şöyle şu hücre bir sürü girinti çıkıntı yapmış. Neden yapmış, deli mi bu? Amacı yüzeyi arttırmak. Ne kadar çok yüzey olsa emilim o kadar çok olur ve biz yediğimiz içtiğimizi dışkıyla atacağımıza kanımıza çekmiş oluruz. Tahmin edin, diyeceğim ki şuradaki ki bunun ismini vereyim ilk önce. Bunun ismi mikrovillus. Yazıyorum. Mikrovillus. Bağırsak içindeki epitel hücrelerimizin kıvrım yapmış haline verilen bir isimdir. Mikrovillusun oluşumuna sebep olan şey nedir? Asıl konumuz işte bu mikrofilamenttir. Başka bir özellik, yani örnek, bu da organellerin yer değiştirmesi. Organeller yer mi değiştirir ya? Herhalde değiştirir. Çocuklar şurada bir hücre hayal edin. Şu bizim hücremiz olsun. Şurada mesela Golgi'miz olsun veya ribozom olsun. Ribozom diyelim ki bu tarafta daha çok ihtiyaç var. Bu tarafa geçebilir. Mitokondri. Diyelim ki şurada enerji ihtiyacı daha fazla olan bir reaksiyon var. Mitokondrinin hemen bu tarafa doğru geçmesi gerekiyor. Bacakları mı var, ayakları mı var? Nasıl gelecek bu? İşte meğer kim getiriyormuş? Mikrofilament. O halde bir örnek daha yazayım. Hücrelerin kasılmasını sağlıyor. Özellikle kas hücrelerinin kasılması. Bunu da yapan kimmiş? Mikrofilament. O halde çocuklar bakın, temel özellikler şunlar. İncecik, mikro. Esnek, çünkü hareketliliği, hücre zarının hareketliliğini sağlayacak. Yani diğerlerinde mesela diyeceğim ki kararlı olmasını sağlar bir şeyler bir şeyler, ama bu aksine hücre zarının yerinde durmayıp başka başka şekillere girmesini sağlıyor. Yok amipsi hareket yapıyor, yok dışarıdaki bir besini alıyor, yok işte boğumlanacak şöyle içeriye doğru geliyor. Ondan sonra veya bağırsak için mikrovillus oluşturacak, kıvrım kıvrım oluyor. Yani yerinde duramıyor bu. Esnek dediğim bu işte. Anladınız mı arkadaşlar? Bir sonrakinde diyeceğim ki aksine diyeceğim. Bu kararlı yapar hücre zarını. İkinci hücre iskeletimiz araflament. Araflament biraz önceki mikrofilamentin tam tersine çok daha kararlı. Yani en kararlı, hatta diyelim birinci özellik olarak diyelim ki en kararlı olan hücre iskeletimiz işte budur. Ne demek kararlı? Yani çocuklar şöyle düşünün, biraz önce hücrenin böyle garip garip şekillere girmesini sağlıyordu değil mi mikrofilament? Bu ara filament ise tam tersine hücrenin belli bir şekilde kalmasını sağlıyor. Mesela al yuvar hücreleri bu şekilde veya sinir hücreleri var, garip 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 şekilleri var bu şekilde. Bu hücrenin böyle kalmasını sağlıyor. Sadece hücre zarının değil, Hücre içindeki organellerin de belli bir yere çakılı kalmasını sağlıyor. Mesela şu bizim mitokondriydi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bir çelişki var. Biraz önceki organelleri oradan oraya savuruyordu. Bu da sabit tutmayı sağlıyor. Bunlar deli mi? Bunlar düşman mı? Değil çocuklar. Aslında kararlılık böyle olur. Yani biraz önceki gibi oradan oraya sürükleyen sadece olsa sürekli oradan oraya gider. Veya bu sadece olsa çakılır buraya, hiç hareket etmez. İşte bu ikisi o oraya çekerken bu buraya tutmaya çalışırken hücre içerisinde bir kararlılık oluşturuyor. Dolayısıyla diyorum ki hücrenin belli bir şeklinin olmasını sağlar, belli bir şekil. Bir de hücre içinde bulunan organellerin kararlı bir şekilde kalmasını sağlar. Veya yerlerinde sabit kalmasını sağlar. Peki, yapısından azıcık bahsedelim. Mesela mikrofilamentte aktin proteini vardı. Araflament için belli bir protein var diyemeyeceğim. Birbirinden farklı proteinlerin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Bakın şu farklı bir protein, şu farklı, şu farklı bir protein. Farklı proteinlerden oluşur dedik. Bir de kalınlığından bahsedelim. En incesi neydi? Mikrofilament. Mikrop kadar inceydi demiştik. Arada kalan ise araflament. Yani biraz sonra mikrotübülü anlatacağım. En kalını o diyeceğim. Araflament için diyeceğim ki orta kalınlıkta. Başka bir görevi yok mu acaba bu arafilamentin? Yani tek görevi böyle hücre içine ve hücre zarını, hücre şeklini sabit bırakmak mı? Yok. Bir de şu oluşumların gerçekleşmesini sağlıyor. Ne bunlar? Tırnak, tüy, balık pulu, boynuz. Bunların oluşumunu sağlıyor. Nasıl yapıyor bunu biliyor musunuz? Keratin adı verilen bir protein var. Bu keratin hücrenin tutunmasını sağlıyor. Dikkat ederseniz şuraya yazdığım oluşumların hepsi keratin yapılı değil mi? Tırnağımız, tüylerimiz, balıklardaki pullar, boynuzlar. Bir de bu keratin sayesinde, hani derimizin üstü mesela keratine dolu ya, bu keratin sayesinde biz daha az su kaybederiz. Yani bu olmasaydı terleme vesaire bunlar daha fazla olurdu. Hem su kaybını önlüyor hem de vücudu koruyor dış etkenlerden. Evet, küçücük bir tekrar. Araflament için dedik ki orta kalınlıkta dedik. Farklı farklı proteinlerden oluşmuştur dedik. En kararlısı bu. Bu yüzden hücrenin belli bir şekilde kalmasını sağlıyor. Yok bunda öyle bir cıvıklık. Organelleri de dikiyor, bir yere sabit kalmasını sağlıyor. Neyin oluşumunu sağlıyor? Tırnak, tüy, balık pulu, boynuz gibi dış ortama daha yakın olan yapıların oluşumunu sağlıyor keratin proteini sayesinde.
Geldik en son hücre iskeletimize. İsmi neymiş? Mikrotübül. Ne işe yarar mikrotübül? Aa hocam ben bunu duymuştum. Siz bunu hücre bölünmesinde anlatmıştınız. Kromozomları çekiyordu. Aynen öyle. Sentrozom dediğimiz bir organel vardı. O sentrozomlar işte mikrotübülleri oluşturuyordu. O mikrotübüller de kromozomları tutup çekiyordu. Yani bunun bahsi daha öncesinden geçmişti. Şimdi önce bir yapısından bahsedelim. Bu mikrotübüllerin yapısında hangi protein var? Aslında isminin içinden de geçiyor. Ne diyeceğim? Tübülin proteini vardır bunun içerisinde. Peki hemen bir geçmişe gittim tekrardan. Mikrofilamentte aktin vardı. Araflamentte farklı farklı proteinler vardı. İsimlerini söylememiştim. Mikrotübülde tübülin proteini vardır. Peki sıra geldi kalınlığına. En kalını işte budur gençler. Neden? En kalını diyelim. Benzetmemizi yapalım. Bakın tüp. Tüp gibi kalın. Mutfak tüpünü bilir misiniz? Böyle kocaman. Hani piknik tüpünün de büyüğü vardır ya. İşte o tüplerden hiç ince olan gördünüz mü? Yok. Tüp gibi kalın. Aklınızda kalsın diye. Peki yapısındaki proteinler uzun ve içi boştur. Şimdi şeklini göstereyim. Buraya tekrardan geri dönelim. Hatırlarsanız eğer size sentrozomu anlatırken demiştim ki bir sentrozomda iki tane sentriyol vardır. Şu gördüğünüz bir tane sentriyol. Bir sentriyol. Bu kaynaklarda hep şöyle gösterilir. Bir tanesi böyle dik tutulur. Diğerisi devrilmiş gibi gösterilir. İki tane sentriyol denir. Eşittir bir tane sentrozom denir. Şimdi bir tane sentriyolü ben size yakından gösteriyorum. Meğersem bu bir sentriyolün içerisindeki şu uzun, ince ve içi boş olan şu borunun ismi neymiş? İşte mikrotübülmüş. Bunlar hücre bölüneceği zaman sayısını arttırıyor. Ondan sonra hücrede şöyle kromozomlar var ya, şu çizdiğim böyle siyah siyah çizdiklerim kromozom. Sentrozomlardan mesela bir tanesi bu tarafa geçiyor. Onları yeşil çizeyim. Şu birinci sentrozom, şu ikinci sentrozom, yani şuradakiler. İşte içinde sentrozom yapısında bulunan şu mikrotübülleri ne yapıyor? Ağ gibi şunları atıyor. Şöyle. Daha sonra bu kromozoma tutunuyor, vup yukarıya çekiyor. Veya bu buna tutunuyor, sıkıca yukarıya çekiyor. Sentrozom dediğimiz şey yapısındaki işte bu mikrotübül adı verilen hücre iskeletiyle kromozomların zıt kutuplara çekilmesini sağlıyormuş. Hadi bakalım bir önceki sayfamıza geri dönelim. Uzun uzun içi boş boruları az evvel gördünüz. Dallanma var mıydı bunlarda? Yok. Dallanma yok diye de not düştüm. Görevini buraya yazıyorum. Diyeceğim ki hücre bölünmesinde kromozomları çeker. Başka bir özellikten, görevden bahsedeceğim. Bazı hücrelerin sil Kamçı yok. Biz silsiziz. Şöyle hatırlarsanız çizer çizmez bakın. Şu bizim paramesyumumuz veya silli hücre diyoruz buna, değil mi? İşte şu sillerin oluşumu aslında ne sayesinde oluyormuş? Mikrotübül. Kamçı diye yazmışım. Hemen bir tane ne yapıyorum? Öglena. Öglena yine tek hücreli. Şu her ikisi de tek hücreli ama bakın tek hücreli de ökaryot. Prokaryot çizmedim. Her tek hücreli prokaryot değildir biliyorsunuz. Yani bunların ökaryot dediğim bunların çekirdekleri var. Tamam mı? Şimdi ökaryot, özür dilerim. Öglena'nın da sili yok ama kamçısı var. İşte bu kamçısını yapan kimmiş? Bizim mikrotübülmüş. Şimdi gençler bir de kamçı denince akla sperma gelir. Sperm hücresi. Sperm hücresi de kamçılıdır değil mi? İşte bu kamçının yapısında da yine ne vardır? Mikrotübül. Ama bakın hele hele bakın. Şu bizim bakterimiz. Bazı bakterilerde de kamçı vardır. Bunu biliyorsunuz değil mi? Sırf kamçısı var diye bu kamçının yapısında mikrotübül vardır asla diyemeyiz. Mikrotübül ökaryotlarda bulunur gençler. Öglena'da veya sperm hücresinin kamçısında bulunur ama prokaryotların kamçısında asla mikrotübül bulunmaz. Bak buradan soru gelirse şaşırmayasınız. Şaşırmayın ha. Tamam mı? Günah benden gitti. Evet, benim anlatacaklarım bunlar. Bütün iskeletleri anlattım. Rüyanızda iskelet miskelet görmeyin inşallah. Hemen soru çözün. Taze tazeyken soru çözün. Allah zihin açıklığı versin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.